Merhaba arkadaşlar. Ben bir şeyler aldım.
Bayram harçlıklarına değil mi? Tahsin Taha kendine bir şeyler aldı bugün A yüz bir'den.
Hamur dikiş.
Hamur seti.
Hamur seti.
Evet, oyun hamuru seti.
Burki.
Böyle Matchbox marka küçük arabalar.
Küçük arabalar değil, büyük arabalar. Bak böyle burki.
Bir de böylesi var. Bir, bir de jipli vardı değil mi? Üçlü.
Evet.
Helikopterle aldık biz. Helikopterimiz olmadığı için.
Şimdi bir şeyler aldık.
Bunlar da şu jelibondan aldı. Alma dememe rağmen. Neyse bir defalık al dedim. Değil mi?
Evet.
Bir de böyle Züber'in ve e,
Neyse al dedin bundan.
Züber'in bir de Croc, Crocs Lady'ye.
Neyse al dedin bundan.
Evet.
Öyle almadım.
Bir de böyle barlar aldık. Tahsin Taha dışarı çıkarken çantasına koyuyoruz bundan. Dışarıda acıkırsa bunlardan yiyor. Çikolata falan almıyoruz. Tadını da çok beğendi. Şöyle muzlusu var.
Ama sabah bundan aldık.
Ondan sonra şöyle çileklisi var. Muzlu var.
Baba bundan sabah aldı ya.
Şunlar da güzel böyle şeyli falan.
Karnım ağrıyabilir.
Fıstıklı.
Fıstıklı değil. Bu patatesli ya.
Patatesli mi?
Evet.
Patatesli olmaz ki o, bak fıstıklı. Bu yer fıstıklı, bu da karışık meyveliymiş. Gördün mü?
Evet bu.
Bundan biraz daha alabiliriz. Azalmışız aslında. Şu, ama şunlardan iyi aldık.
Alın. Önce bunu açalım.
Hangisini? Tamam şimdi.
Bundan.
Hadi aç göster.
Aç, açamam. Açamadım.
Açabilirsin.
Açamadım. Açan aç.
Ben mi açayım?
Evet. Size şöyle açayım. Şöyle açayım.
Hmm, bakalım içinde neler varmış.
Şu hamuru. Mami.
Mavi hamur.
Şöyle.
Sarı hamur.
Bir de kırmızı.
Evet, üç renk hamur çıktı içinde.
Böyle de burada.
Şöyle bir şeyi var. Masası var küçük.
Şöyle de bu mami.
Şöyle. Oraya değil de şuraya koy, sürt. Böyle hamuru koyuyorsunuz. Merdanesi var. Merdaneyle hamuru açıyorsunuz. Sonra böyle baskıları var. Baskılarına bakalım. Bu eşek. Bu ne? Bu köpek. O ne? Bu da koyun mu?
Evet.
Bu da koyun. Üçlü, üçlü hayvan baskıları var.
Bizden böyle koyun aldık. Böyle koyun aldık biz sabah.
Evet evet. Üçlü hayvan baskıları var.
Ama koyun çok pisti.
Bir de bir de böyle şekillendirmek için, kesmek için aparatları var.
İçeride kaçıyordu Nesli. Size ama Zaten bunu pişiriyordum.
Bu ne?
Bak koyunda böyle kaçıyordu.
Ne? Bu da böyle bir aparat.
Bum bum bum.
Sonra bir de bıçak şeklinde bir aparatı daha var.
Bum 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 bum. Bum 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 bum.
Bu başı böyleymiş değil mi?
Evet. Bunu da bir alayım. Şimdi hamur, önce hamurları açayım.
Şimdi bunları bunun içine koy. Bunları bunun içine koy, diğerlerine geç.
Bunları aldık, çok güzeldi.
Çok güzel değil mi?
Evet güzel. Hem de güzel.
Neli peki o?
Muzlu.
Peki şu neli?
Çilekli.
Bir de muzlusu var değil mi bunun?
Bir de bak hepsi böyle çilekli.
Neliymiş bunlar? Bunların içinde şeker yokmuş, sağlıklı atıştırmalıkmış değil mi? Çikolata yerine.
Hayır. Hepsi bir çilekli, muzlu.
Evet, bunlar fıstıklı, meyveli, hurmalı.
Bir de bu fıstıklı.
Bunun içinde de hurma var. Şunların.
Fıstıklı bir de. Bir de fıstıklı, fıstıklı.
Sıkıştırılmış hurma. Şu en zararlısı. Bundan yemeyin. Tahsin Taha'nın aldığına bakmayın. kırk yılın başı bir alıyorum. <laughs> Arada bir yiyor ama hiç istemiyorum yemesini.
Yok.
Sıra geldi arabalara.
Hayır, hop bekle.
Hot Wheels değil o. Matchbox markası.
Ne bak. Hayır, şöyle.
Açayım mı? Açalım mı? Gösterecek mi?
Evet.
Aç bakalım. Açabilecek misin?
Açamam.
Tamam dur, ben yardım edeyim sana. İkisini de açtım. Şimdi sen geri kalanını aç göster.
Açamadım.
<laughs> Ama o kadar da açarsın artık ya.
Açamadım. Önce bunu açayım.
Dene bakalım hangisi. Heh.
Bakın. Bakın. Ay açamadım. Öyle kapalı ki. Açamadım.
Aa, bu kapalıymış harbiden. Niye böyle? Dur bakalım. Evet, açtım şimdi. Hepsini tek tek göster bakalım.
Şöyle koyayım bir.
Koy bakalım bir.
Bakın.
Evet, o ne?
Okey.
Helikopter.
Biz onu, ben bunu istedim ya.
Evet değil mi?
Evet. Bu da bir de bunu ikisi de bir burada mamiliydi.
Başka ne var? Evet, o mavi.
Ben ama mamil kayboldu.
İki tane kamyon mu var? Bu ne?
Bu kamyon bu.
Evet, o kamyon da ne kamyonu bak. Hepsini tek tek gösterelim.
Bu, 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 kamyon. Bu da sabah.
E,
O da ikisi de mamil.
şöyle bir de kamyonet var.
Burası kamyonet o. Kamyonet.
Bir, bir kamyon da daha var. Bu da ne olduğunu bilmiyorum.
Bu ne? Bım bım
Odaklamadı. Bir de şöyle siyah bir araba var. Ama çok tatlıymış gerçekten. Bu kadar mı?
Hayır.
Şimdi sırada jelibon var. Göster şeklini falan. Ha, bakayım.
Wow.
Düzgün göster. Görünmüyor ki. Bak şöyle. Şöyle hamburger şeklinde jelibon.
Bir domates, bir peynir, bir de burger.
Ekmek.
Ekmek.
Aç bakayım, içinde başka bir şey var mı?
Bir börek.
Ha, içinde şey var gibi.
Et.
Salam şeklinde yapmışlar.
Hayır, et, et.
Ha, e, e, ay pardon, <laughs> evet doğru, et. Et şeklinde yapmışlar. Peynir şeklinde yapmışlar. Sonra şurada domates. Altındaki de ekmek. Şu üstündeki de ekmek. Oraya koyma. Yere koyma. Ye yiyeceksin hadi. Al tut bunu da.
Aldı suyumu bu kadar. Balıklarım yapmışlar.
<laughs> Bayram harçlıklarımıza bu kadar bir şey aldık. Aslında biraz da arttı ama hepsini harcamak istemedik. Şu arabalar güzel oldu. İyi denk geldi. A yüz birler de eğer almak isterseniz. Böyle helikopterli jip şeklinde falan da vardı. Bu şekilde satın alabilirsiniz siz de. Şunları da tadları gerçekten güzel. Çocuklar için hepsi iyi.
Hoşçakalın.
Hadi.